Seni.
Yavaş yavaş Hatice. Ne yapıyorsunuz da? Yavaş anneciğim.
Ne bakalım.
Abo ne yapıyorsunuz bakayım siz?
<laughs>
Aa, abo yazık Hatice. Ne renk o?
Ördek. Mavi.
Sarı.
Sayı.
No yazık.
Anne elinde bir de var.
Ne var?
Elinde bir de var.
Elinde mi var?
<laughs> Bak tırnağımı tuttu.
Evet. Aa, elini nasıl tutuyor bak. Yazık Hatice.
Nasıl tuttu?
Hı?
Tut.
Cicik.
Hadi şimdi koyalım.
Hadi şimdi koy. Ay ay uçtu mu ne yaptı? Hatice. Yazık annem, kuyruğundan tutma yazık. Hadi koy bakalım.
Koyalım. Koyalım.
Babası kızıma yardım et istersen. Hadi koy hadi koy.
İyi geceler.
Ha, iyi geceler size. Ben de yatacağım de. Aa bak Hatice burada da beyaz varmış.
Evet, beyazı aldım ve diye koydum.
Geri koydun öyle mi?
Evet anne, şunu çıkartıyorum.
Aferin.